Pro Kanka'dan herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Bang'ın arkadaşlar tam şey yaptım arkadaşlar. Video girecektim, oyun başladı. Şu ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar, çünkü biraz kalabalığın içindeyim, size video yetiştirmeye çalışıyorum. Şurada bir tane sandık gördüm. Ah. Şuna nasıl gireceğim? Şunu. Evet arkadaşlar, hemen şunları giyelim ve elimize şu kılıcımızı alalım. Bir sandıktan güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Oha lan, ilk defa kasmadı. Ama arada şeyler, çanklar yüklenmiyor. Çok iyi arkadaşlar. Kanalımız iyi yürüyor. Minecraft'lar çok izleniyor. Bir gün önceki arkadaşlar Minecraft'ın birinci bölümü. O Survival'a devam etmeyeceğim. Bu arada 35 görüntülenme almış. Yani bir gün içinde 35 görüntülenme güzel bir şey. Ah. Ne oldu lan? Arkadaşlar buradaki ananın tövbe. Özür dilerim. Gördüğünüz gibi adamlar bize bir koydu, uçtuk. Ah. Arkadaşlar ben oyuna girip geliyorum şu an. Çanklar yüklenmedi. Arkadaşlar bir tanesine girdim. Şöyle dönemiyorum ama. Şöyle arkadaşlar ben yine ortaya gitmeyeceğim. Şöyle bir dakika kalmış. Ben oyun açılınca geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan hemen bir tane buldum abi. Şu. Bir de şunu alalım arkadaşlar. Şunu. Evet arkadaşlar, şu an güzel. Tek bir botumuz eksik arkadaşlar. Yani güzel şu an zırhımız. Elimizde de golden şey var. Balta. Arkadaşlar ses gidiyor. Hala özür dilerim sizden. Hemen şunu da açalım. Şu an bir şey yok. Bir de bota. Şu an zırhımız çok iyi arkadaşlar.
Ah, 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 ah. Adamı ağzına. Ya evet arkadaşlar. Yine öldük ya. Yine yeniden öldük arkadaşlar. Ben hemen arkadaşlar yine girip geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir map'e düştüm. Ben yine şuradan yardıracağım, oradaki chest'e gideceğim. Burada bunlar oynanırken. İşte bayağı bir dakika var diyordu adam. Arkadaşlar bu arada nasıl diyeyim? Arkadaşlar ben bu videoları video show'dan editliyorum ama 2 saat sürüyor. Yani bir 10 yarım saat sürüyor arkadaşlar. Ve 1 dakika kaldı. Oyun başlayınca geliyor. Size başlıyorum. Evet arkadaşlar. Oyun başlıyor. Oh. Şunu. Arkadaşlar çok iyi. Şurada bir tane var. Yok, şu var. Şu. Bir bot var. Bir şu var. Şu var. Şu adamı öldüreceğim. İyi, bir tane diamond bulmuş adam. İki tane diamond'um oldu.
Ha?
İki tane diamond'um.
Onlarla bir tane çubuğun var. Şurada crafting table bu diamond kılıç yapabilirsin.
Sağ ol.
Ha?
Sağ ol. Arkadaşlar bölümüne şurada saklanacağım. Adam. Arkadaşlar şurada bir tane yemeğimi alayım. Şunu da alayım abicim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Adamdan kurtuldum. Son anda bakın yine karnım acıktı. Deathmatch'i 6 minutes. Deathmatch'e kalırsam arkadaşlar iyi olur. Şurada bir tane adam birilerini öldürüyorlar. Şuradan Şuradan hızlıca gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama karnım acıkıp duruyor. Hızlıca gidiyorum abicim. Oo, taş şey. Bulduk arkadaşlar. Hemen şunları bir zırhlarımızı giymek istiyorum ben. Pantolonumuz yok herhalde. Evet, pantolonumuz olsaydı tam bir demir set oluyorduk. Karşıda bir tane şey var. Çıkış yolu yok mu lan buradan? Oha lan. Ben bu adamı keserim. Kestim bile. Uuu, demir set oldum arkadaşlar.
Sanki elmas set oldu da seviniyor.
Arkadaşlar bir şey oldu, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar ses geldi, özür dilerim. Kardeşim konuşup duruyor. 3 kişi kaldık arkadaşlar. Şuradaki sandığı açabilirsem. 3 5 diamond oldu arkadaşlar. Stick'imiz, 4 tane stick'imiz var. Bir crafting table'ımız yok. Şurası boş gibi gözüküyor. Crafting table yok mu ya? Ortaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Crafting table'dan bir diamond şey yapacağım. Oo! Arkadaşlar havalarda uçuyoruz. Bu server çok pigili. Pigili. Ya ortada crafting table yok. Aa, var mısın?
Ah. Ben bir tane şundan yapacağım. Bir tane şundan yapacağım. Diamond yaptım arkadaşlar. Şu böyle ben alayım. Alırsam müthiş olur. 10 dakika oldu. Bayağı bir güzel oldu. Şu 15 dakikaya geçince video niyeyse şey oluyor. Telif gibi bir şey diyorlar. O doğrulamadığımız için oluyor. Ben nasıl doğrulandığını bilmiyorum ama. Söylerseniz sevinirim. Uf. Oğlum. Niye sekiyorum ben ya? Yuh, öldüm. Ha, ölmemişim ya. Pug'dan dolayı ölenler var. Arkadaşlar bir dakika kaldı. Ben deathmatch'te açacağım. Arkadaşlar adam bize doğru geliyor. Oha, adam benden kaçtı lan. Arkadaşlar. Dur lan, erkekçe gidip savaşacağım. 2, 1 ve deathmatch arkadaşlar. Lan 2 saat. To yuh. Ya arkadaşlar nasıl ikisini de bana vurdu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar buna da 2 artı like gelirse hala devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve pro kankalarla kalın.